Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekli SkyBlock oynayacağız. Hemen başlayalım. Çok güzel bir mod. Geçen SkyBlock videosunda çok güzel SkyBlock olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu o. Adayı biraz büyütelim. Şöyle. Düşmeyelim aşağı. Arkadaşlar şuralara da koyalım. Tamam. Bal kabağını kır. Arkadaşlar her şeyi kırıyoruz. Mob çıktı. Bazen çıkabiliyor bir şeyler. Domuz çıkmış. Domuz bir çekil şuradan. Çok sıkıştırdın ha. Arkadaşlar bölüm geçtikçe büyüteceğiz. Bu daha birinci bölüm olacak. Yanlışlıkla aşağı düştü, neyse. Şuraya bal kabağı koyduk. Şu ağaç, ağacı kıracağız arkadaşlar. Sandık da çıkıyor. Daha bize sandık çıkmadı. Mantar ineği çıktı. Çok iyi, işimize yarar. Arkadaşlar önce şöyle tahta yapacağız. Sık şey, şey yapacağız. Table. SkyBlock diyelim. Domuz çekil. Arkadaşlar hatta balta yapabiliyor muyuz? Yaparız aslında, bir bakayım. Evet, bir de kürek. Tamam. Çekilin. Bir şey çıkmadı hala. Adayı büyütebiliriz. Arkadaşlar domuz yanımızda.
Bu değilmiş. Arkadaşlar eşyalarım gitti. Şurayı kapat da bir daha düşmeyek. Çok iyi şeyler verdi. Tamam. Arkadaşlar bununla adamımızı büyütebiliriz. Şöyle her yere koyalım da biraz büyüsün adamımız. İskelet ya da zombi de çıkabiliyor geceleri. Spawnlanıyor. Arkadaşlar. Möğlüyor inek. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız ne yapmak, yani ne yapalım diye bu adaya. Mesela ev, ev yaparız, bir şeyler yaparız işte. Ağacı şuraya. Tamam. Devam edelim videoya. Arkadaşlar iki dakika bir şey yapacağım. Arkadaşlar balta yaptım. Kırmaya devam edelim. İnek möğlüyor. Domuz çıktı. Koyun çıktı. Koyun işimize yarar aslında. Domuz ne işe yarıyor ki?
Neyse etlerini alalım. Arkadaşlar bundan da belki yatak yaparız. O yüzden mecbur öldüreceğiz. Neyse öldürdük, tamam. Diğer videoda daha da büyük yaparız. Bir de ev de yaparız yakında arkadaşlar. Ekmek, patates, ağaç. Arkadaşlar her an zombi spamlanabilir. Akşam oluyor çünkü. Buradan çıkabilir. Kazma yapalım. Kazma kırabilirim bunu. Kırar. Çok yavaş kırıyor. Bir taş çıksa artık taşa geçmek istiyoruz. Çekilin. Tavuk, tavuk tek mi yedi? Yo, yaşıyor. Yine çıktı kemik. Bir de o. Kır kır bitmiyor ki. Nereye kadar kıracağız? Tamam. Şuradaki elmaları, patatesi, havuçları alalım. Tamam. Arkadaşlar şuraya sandık yaptık. Yiyecekleri buraya koyalım. Acıkınca yeriz. Bazı şeyleri de koyarız. Şu an yer yok, o yüzden biraz blok bir şeyler koyacağım. Tamam, içine koyduk. Başka koyamıyoruz. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Taş çıktı, çok iyi. Kemik tozu. Şu ağacı büyüteceğim. Çekilin oradan. Büyümedi, hepsini harcadık. Neyse. Arkadaşlar bazen olmuyor.
Kase de yapabiliriz. Şu kemikleri şuraya taşı da. Tamam. Şunlar dursun, bunlarla kırıyoruz. Su buraya. Şunu da tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.